Çakıl istiyorsan. Çakıl önüne kat.
Uçuyorum. Adamlar gelmiş olabilir. Yok abi, lootlanmamış orası da. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Alperen abi oda kartı birikirse eğer şey saklambaç falan yapacaksın mı? Tamam abi.
Neden abi? Aynen abi. Evet abi evet. Öyle olması gerekiyor zaten. Ne ya? Ha şu şey, şey mi abi, böyle atlayarak uçarak mı?
Yardımcı görüş isteyen var mı?
<laughs> Abi gel. Ee, abi burada üç level çanta var.
I got supplies.
İsteyen varsa o zaman alsın.
Alırım.
Abi şuradan arabayı alıp lan ne oluyor? Bütün botlar size mi gelmeye başladı?
Bence hızlıca Prison'a gidelim.
<laughs> Abi. Aa.
Tepede araba var sanırım solda.
Alperen abi sen e, emülatörü geçmeyi düşünüyor musun? Tamam abi.
Abi boş boş gibi aynen.
Boş gibi duruyor.
Abi köprü pususu var mıdır?
Vardır ya.
Araba araba.
O araba araba araba.
Help!
Oo. Abi iki kişilermiş.
Çok kötü öldü.
M K açtı.
İki kişilermiş abi. Bir tanesini baydım.
Marked a location.
Bir kişi kaldı orada.
Canı çok az, can basıyor. Bomba molotof var zaten.
Abi kaldıracak. Bence basın abi. Bir kişi var orada.
Kaldırıyor. Toros'ta.
Alırsın abi. İki kişi olduğunu bilmiyordum. Tek olduğunu biliyordum.
Canını bassaydın, onun canı full.
Enemies ahead!
Alperen abi kaldırıyor bas. Kaldırıyor kaldırıyor abi bas.
Abi canım çok az.
Abi gel bana, beni tut, beni tut. Öyle bas. Bak, önündeki ağaç.
Helal abi. Geldi geldi geldi. Helal Allah'ına kurban.
Abi beni tutsana, canım çok az. Canım çok az, beni tutar mısın?
Hemen geleceğim dur. Beni tutun abi hemen gideceğim. Hemen gideceğim abi dur yetişirim.
Ölüyorum. Ölüyorum. Eyvallah.
Vereyim mi abi sana kit?
Bak işte. Evet.
Bende kask hiç yok. Attım abi al.
sekiz x var. sekiz dört.
Abi vallahi helal olsun. Bazı arkadaşlarımdan vallahi yemin ediyorum daha iyi oynuyorsun. Evet abi. Onlar hep taşlanınca hep ölüyorlar.
<laughs>
Yok abi sen vallahi iyi oynuyorsun. Mezarcıyla kapıştın yani.
İki numara sen nerelisin?
Bana mı dedin kanka?
İki numara.
Kanka ben şeyli Kayseriliyim ben.
Belli şey benden. Bence gidelim köprüye.
Tamam abi.
Abi tara.
Nerede lan?
Abi can, can az onun. Headshot yedi o.
Abi köşede, köşede solda, sol köşe bak, solda, solda aynen.
Safe'deyim, safe'deyim.
Küçük kulübenin olduğu yerde abi. Sağ abi solda diğer tarafta abi.
Bende şey falan yok ha. Enerji.
Bak soldaki o küçük aynen. Orada değil abi. Aşağı sağ alt. Bak ha orada. O da seni vay.
Uy helal olsun.
Adamla birbirimizi bombaladık. Kar doksan sekiz var.
Marked a location.
Abi adam buggy geliyor. Abi buggy geliyor. İki tane buggy geliyor soldan. Soldan. Bak gidiyorlar köprüye doğru. Aha bak gördün mü?
Dost tüfeği mi var bu ne ya? Info.
Köprüye doğru gidiyorlar. Köprüde. Petrolle durdular. A V M var abi. Dikkat et.
Abi gitmemiz lazım yoksa kötü olacak.
Gelin şurada Toros'ta.
Kar doksan sekiz aldın abi elinden.
Hasarlı o hasarlı vuramıyor.
Bunlara biz köprü tutalım.
Adamlar o hiç durma. Lan!
Ya yanlışlıkla çarptım.
Biz şimdi naneyi yedik işte.
Adamı niye ezmeye çalıştın orada? Orada adamı ezmeye çalışmayacaksın. Abi ağaçta, ağaçtalar abi. Aynen.
Tamam onlar gitti.
Adamlar bize naneyi yedirdi.
Orada niye adamı ezmeye çalıştın sen?
Ya ne bileyim şey. Ee, beni tut bandaj basın iyileş. Kitin yok mu? Hepsini atmış.
Ah. Ah.
Arabayı sis, arabayı sis. Tamam.